Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Osmanlı Kültür ve Uygarlığından sizler için iki tane güzel sorum var. Hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Hadi bakalım. İlk soru ile ilgili size önemli bilgiler vermiştim. Hatta üzerinde bile durdum. Dedim ki dikkat edin. Ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi Enderun'da yetişen görevlilerden biri değildir? Hocam Enderun neydi? Enderun sarayın iç kısmıdır. Enderun'da devlet adamı yetiştirilir değil mi? Peki hangisi görevli değil? Vezir, müderris, nişancı, sadrazam, beylerbeyi. Size verdiğim bilgi şu yöndeydi. Demiştim ki sevgili arkadaşım, canımın cananı, iki gözümün çiçeği, Enderun'da Seyfiye ve Kalemiye sınıfı için görevli yetiştirilir. İlmiye yok. Anlaştık mı? Vezir hangi sınıfta? Seyfiye'de yetiştirilir. Müderris, sen bunu burada bırakacaksın. Nişancı Kalemiye'de iç ve dış yazışmalara bakar değil mi? Bu niye odaklanmıyor ya? Bir dakika. Hadi la. Hadi oğlum. Hah. Bismillahirrahmanirrahim. Kör oldum sandım. Nişancı iç ve dış yarışmalara bakar. Sadrazam nerede? Seyfiye'de. Padişahın sağ koludur. Serdar Ekrem unvanıyla savaşlara katılır. Beylerbeyi günümüz vali Seyfiye'de yetiştirilir. Ancak müderris ilmiye sınıfına mensuptur. Günümüz öğretmen anlamı taşır. O yüzden cevabımız B şıkkı. Unutmayın, Seyfiye ve Kalemiye yetiştirilir Enderun'da. Geldik diğer soruya. Osmanlı Devleti'nde tarıma elverişsiz, bataklık, çöl, kayalık gibi verimsiz topraklara ne isim verilirdi? Hocam toprak sistemi hakkında pek fazla bilgiye sahip değilim diyorsan beni iyice dinleyeceksin. Mukata, gelirleri direkt hazineye aktarılır. Bunu geç. Yurtluk, gelirleri sınır boylarındaki askerlere verilir. Paşmaklık, padişahın eşi, kızı ve annesine verilir. Metruk, halkın ortak kullanımıdır değerli arkadaşım. Mevat, verimsiz toprak anlamı taşır. Umarım beğenmişsinizdir. Konu konu sizler için sorular hazırlayacağım. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.